Ile karışmaması için de Marmara Ereğlisi denilmeye başlanmıştır. Tekirdağ ilinin şirin bir ilçesi olan Marmara Ereğlisi, İstanbul'a 90 kilometre uzaklığıyla bir geçiş güzergahı konumundadır.
İlçemiz 28 bin resmi nüfusu olan, yaz aylarında 400 bini aşan bir nüfusla karşımıza çıkan küçük şirin bir ilçedir. Marmara Ereğlisi'nin tarihi milattan önce 3000 yıllara kadar dayanmaktadır. Herakliya ve Perintos olarak eski isimleri şu anda bilindiği gibi Marmara Ereğlisi oluyor. İlçemiz İstanbul'a 100 kilometre, Büyükşehir Süleymanpaşa ve Tekirdağ olan uzaklığımız 40 kilometre. Yani ulaşımda her tarafa yakın mesafede.